Kahramanmaraş Onikişubat Belediyesi'nin ev sahipliğinde Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası, Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi ve TOBB Kadın Girişimciler Kurulu işbirliğiyle bu yıl ilk kez düzenlenen Bağ Bozumu Festivali ikinci gününde de büyük bir coşkuyla devam etti.
Burası güzel gayet de. Belediyemize teşekkür ederiz yeniden. Yani güzel bir kutlama gibi oldu. Yani ben beğendim gayet de.
Valla Kahramanmaraş halk gerçekten e, güzel talep gösterdi. Hatta Gaziantep'ten e, müşterilerimiz oldu. E, çevre illerden gelenler oldu. E, bayağı beklemediğimiz bir etki aldık. Çok güzel oldu.
Kadın emeğini, yerel üretimi ve girişimciliği ön plana çıkaran festival hem üreticilerin hem de vatandaşların buluşma noktası oldu.
Eskilerden günümüze gelen e, şeyleri canlandırmaya çalışıyoruz. Üzüm sirkesi, elma sirkesi, e, armut sirkesi, alıç sirkesi, pekmezlerimiz var. Ha, bunları günümüze aktarmaya çalışıyoruz. Geçmiş olan e, özel şeylerimizi unutturmamaya, geleneklerimizi unutturmamak için elimizden gelen Olgunlaşma Enstitüsü adına, kurumumuz adına yapıyoruz.
Etkinlik alanında kurulan standlarda yöresel ürünler, el emeği tasarımlar ve Kahramanmaraş'a özgü lezzetler ziyaretçilerin beğenisine sunuldu.
sekiz yıldan beri kendi evimde yöresel ev yemekleri yaparaktan aile bütçeme katkıda bulunuyorum. E, hepsi el açması ürünlerim, çiğ köftem, tatlım, kıvrım tatlım, içli köftem özellikle, dolmamız, sarmamız hepsi el emeği, göz nuru. Yöresel ürünlerimiz, salçalarımız, turşularımız, domates soslarımız hepsi kendi ev yapımım. Bu şekilde aile bütçeme de katkıda sağlamış oluyorum.
E, kesinlikle her şey çok güzel planlanmış. Çok mutluyuz. Halkımızın da büyük bir ilgisi var. E, herkesin ayaklarına sağlık. Biz e, böyle organizasyonları her zaman şehrimizde görmek istiyoruz kalkınmak için.
Köpük sucuğu hapısamız bizim. Ee, yani köpük sucuğunun e, batırılmadan önceki cevizlere, fıstığa batırılmadan önceki haline köpük hapısası diyoruz. Kabarcık üzümünün unla çırpılıp hapısa haline getirilmesine denir buna. Biz bugün bin beş yüz kişiye dağıtım yaptık. Dün de aynı şekilde bin beş yüz kişiye dağıtım yaptık. üç bin kişi. Şurada gördüğünüz sucukların bu haline hapısa diyoruz. Orada asılı olan sucuklarımızın. Bu köpük hapısamız, buradaki de bastık hapısamız.
Festivale ayrıca Birleşik Arap Emirlikleri Ankara Büyükelçi Yardımcısı Doktor Moza Alhosani de katılım sağlayarak üreticilerle bir araya geldi. Doktor Alhosani, Kahramanmaraş'ın kültürel zenginliği ve kadın girişimciliğine yönelik çalışmalarından duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Bağ Bozumu Festivali, renkli görüntüler, müzik dinletileri ve yöresel lezzetlerle Kahramanmaraş'ta kültür ve üretimi bir araya getirdi.